Merhaba canlarım, Terazi burcu, hoş geldin canım, İnşallah iyisindir. Ya canım benim, senin için yeni bir bakım olsun. Niyetler tutuldu. Haydi şöyle dış tarafından bakıyorum. Bir tohum atmışsın canım buraya. O tohum serpilmiş, yukarı kadar çıkmış. E, güzel. Yani ektiğin bir tohumun e, yeşermesi aslında mutluluk getirecek e, bir şeylerin başlangıcı e, demek oluyor. Burada böyle bir görüntünüz var. Yani e, ektiğin tohumlar sağlam. E, sen şu an belki bir şeylerden sonuç alamıyor, bir şeyleri kestiremiyor ve e, istediğin şekle sokamıyor, kıvama getiremiyor olabilirsin ama bu ilerleyen süreç içerisinde olmayacak anlamını taşımıyor. İnşallah canını sıkma. E, bu konuda e, sen sonuç alacaksın, başarı kazanacaksın, verim alacaksın diyebiliriz. Şimdi elinde şöyle bir e, tahta gibi, bir çekiç gibi diyelim bir şey var. Sıkıca yapışmışsın. Bu başladığın bir işin sonunu getirmek demek. Bu bir iş teklifi almak demek. İşinle ilgili bazı şeyleri yoluna koymak demek. İki kişi ya da iki durum arasında kalıyor olabilirsin. Şurada bak aradasın. E, yani bunlar ortak çıkar meseleleri de olur, ortak projeleri de olabilir, ortak e, durumlar da olabilir. Yani iki arada bir derede kaldım diyorsun sanki. O biraz canını sıkıyor gibi. Ama bu bir yaklaşımsa birilerine tarafsızsın. Onu da diyeyim. Hem sağ elin kolun hem sol kolun aynı uzunlukta çıktığına göre iki tarafa da aynı yaklaşabiliyorsun demek. O da güzel yani. Kolay kolay kimse taraf tutmadan yapamaz. Evet, merdiven basamakları, merdiven basamakları. Bak canım benim, merdiven basamağı en yukarısına kadar çıkmışsın. Elinde de bir kitap. Okuyarak, eğitim görerek belki yükseleceksin. Belki bir belge, o belgeyle birlikte bir terfi, bir e, durumun artık senin için iç açıcı olması, yüksek mertebeye gelme anlamını taşıyor canım benim. Çok güçlü, kuvvetli bir insan varmış da sonrasında biraz çökmüş gibi, birazcık böyle sıkıntıya düşmüş gibi.
Maddesel şeyini mi kaybetti artık, durumunu? Yoksa başka bir durumunu mu kaybetti? Sıkıntıya girmiş. Onun için e, yeni sayfalar açılıyor gibi hayatınızda tanıdık bir insan bu. E, yani çok e, böyle sıkıntı yapmasına gerek kalmayacak. Yani kuyruğu doğrultacak desek olur. Anahtarlar var canım, anahtarlarınız var aşağıda. Şöyle odaklayabilirsem. Anahtarlar var. Anahtarlar aslında geçici çözümlerden bahsetmez bakın. Kalıcı bir çözümden bahseder. Bu açıdan çözümlerin hemen yanı başında çözümlerin geliyor. Şöyle yakınlaştıralım. Soru işaretin var. Terazi burcu, şurada soru işaretin var. Evet canım benim, bir yerde böyle güzel şekilde, rahat şekilde oturuyorsun. Sabır gerektiren meselelerin söz konusu olabilir. Belki birazcık artık sabırlı olman gerekiyor. Yani her şey bir anda olsun isteğinden kaynaklı sıkıntılar yaşayabilirsin. Huzursuz, gergin olabilirsin. Onun için ne yapacaksın? Biraz sabırlı olmayı deneyeceksin diyebiliriz. Hızlı acele zaten sonrasında o sabrın karşılığında şuradaki hızlı acele olan görüntüleri görüyor musun? Yani her şeyin bir anda gelmesi gibi, hayatınızın değişmesi gibi, anlam kazanması gibi. <coughs> Yani şimdi burada e, o durgunluktan sonra o hızlanma hareket olduysa e, kısa bir aradan sonra tekrar başlayacak bazı meşguliyetlerinizden bahsediyor tabii. Yani iş hayatında belki verilmesi gereken zorunlu bir ara olmuş olabilir. Kısa bir işsizlik ya da duygusal hayatında böyle e, arandaki kişinin bir kopukluk olmuş olabilir ama işte sonradan hızlanıyor. Biraz beklemen gerekiyor belki. Birazcık sabretmen gerekiyor canım benim. Evet, şimdi bir de şu tarafına şöyle bir bakayım. K, I, K, bak K. K harfi bak silikçe. I harfi. K, I yine I, L'ye benziyor biri de. Bu harflere olan birine bir e, şey yapabilirsin, konuşma. Daha önce sırtınızı çevirmiş olabilirsiniz ama şu an yüz yüze bakmak zorundasınız. Veya bir yerse, bir şehirse oraya gitmek, bulunmak ya da bir yer durumundasın canım benim. Artık yüz yüze bakılıyor şeklinde çıkması, uygun şartların oluşması ve barışma anlamını da taşıyor. Çekirge çıktı, çekirge. Ee, bakar mısın? Peygamber devesi de derler ya. Öyle bir çekirgen var, sıçrayış demektir, bol kazanç demektir.
Bol rızık demektir inşallah canım benim. Hadi alt tabağımıza bakalım. Üç isteğin, üç niyetin çok güzel. Öyle güzel akıyor ki hizalı hizalı. Maşallah niyetler güzel. Ee, bir ha, kalemim burada. Şimdi sen burada bir ayı görüntüsünde olarak çıktın. Devlet demek, saygınlık demek, güç demek. Elinde kuyruklu bak bir balık yakalamışsın meşale gibi de. Güzel. Ee, kariyer, iş odaklı düşünüyorsan süper bir gelişim var burada. Kısmetini herhangi yani aşk arıyorsun, belki evlenmek kısmetini alıyorsun canım benim. Yani yakalamışsın, bırakmıyorsun. Hele burada bedenin bu şekilde ayı şeklinde gelmesi ve güçlü, kuvvetli olması anlamını taşıması çok süper geldi. Aynı zamanda bir bayandan desteğiniz var. Bunu da söyleyeyim. Desteğiniz güzel. Sahip olunan birçok şey var canım. Hem içinde bakın, hem içinde hem dışında sahip olunan birçok şey var. Sahip olunan şeyler için onların korunması gerekiyor ya da e, hani çaba sarf etmen gerekiyor. Evet var. Bir şeyleri var ettin. Var ettin derken sana bahşedildi, verildi. Sen de artık dişinle tırnağınla kazıdın kazıdın. Yaptın bir şeyler, gerisini getir yani. Onları korumak zorundasın şu an. Evet, öyle beş altı kişi böyle bir sanki bak şurada bir, iki, üç, dört, beş, beş, altı kişi böyle bir ortak grup. Bir çevreye katılacak olabilirsin. Toplantı olabilir. Ama girişim var burada canım benim. İlişkinizde yeni bir başlangıç düşünüyorsanız canım benim. Eski ilişkinizin bittiğinden de birazcık haber, nasıl diyeyim, birazcık bittiğinden emin olun diyeyim. Yani yeni bir şeylere başlamak istiyorsanız. Bu size belki sıkıntıya sokabilir. Bunu da söyleyeyim size. Ve kendinizi kanıtlayacaksınız canım benim. Kendinizi kanıtlayacaksınız. Herhangi bir ortamda ben buradayım diyebileceksin.
Evet. Senin için hani e, yine bu burada bu kadar insanın olması çelişkiler demek, belki bir takım engellerle karşılaşmak demek ama e, fikir ayrılıkları demek belki. Bunlar için uyarı veriyor belki burası ama o karşıt şeyleri dengeleyen bir yapın çıktı yani. Yani beş parmağın beşi bir olmaz. Beş parmağın beşi bir olmaz herkes. Yani aynı anneden babadan doğar ama herkes farklı farklı olur. Onun için tabii ki yani demek istiyorum ki bu fikir ayrılıkları da senin kafana kalbine yatmayan şeyler de normal yani, her insanın yapısı farklı. Bunu da söyleyeyim. E, ya da şöyle baktığımız zaman karmaşadan, kaostan beslenen bir insan var. Bunu halen hayatında tutuyor olabilirsin. E bunu da yani bilerek ya istedi, istediğin için yani katlanmak zorundasın. Yapacak bir şey yok. Amaç, e, amaçlarından sapmayacaksın. Amacın her neyse, hedefin her neyse ona yöneleceksin. Evet, yani kısa bir süre içerisinde karışıklığın, kaosun, fikir ayrılıkları da bitiyor. Bir dengelenme süreci geliyor diyebiliriz. Sevgili canlarım, yaklaşık üç dört senedir buradayım. Bakımlarınızı yapıyoruz. Bakın burada kahve fallarınıza bakıyoruz. Ee, inşallah devamını getirmeye çalışacağız. Ee, ve hani bazen bilmişlik yapanlar oluyor ya da işte bir laf söyleyenler ya da sen olsun sen şusun, yapmayın şunları. Sözüm meclisten dışarı size demiyorum. Tabii ki burada amaçları farklı olarak gelenlerden bahsediyorum. Beğenmiyorsan bakmazsın. E, beğeniyorsan e, zaten burada beğenen, seven dostlarımız var. Allah razı olsun. E, yani devam ediyoruz. Başka amaçla gelen yani gelip de burada bir şey söylemesin. Yakışık almıyor, onu söyleyeyim. Hepinizi öpüyorum. Kendinize de iyi bakın. Hoşça kalın canım.